I don't know what to do without you. Yeah. I don't know what to do without you. Yeah. I don't know what to do without.
Herkese merhaba Queen Jennie ailesi. Bugün sizlere yeni single'dan beklentilerimi söyleyeceğim. Artık lütfen Jisoo Blackpink in Your Area desin istiyorum. İkinci olarak yine How You Like That'teki beklentilerimizden biri olan Jennie'nin rap yapması. Bu arada Ariana Grande'nin düetçi olan kişi olmasını istiyorum. Bu single daha tatlılık içeren bir şey olacağını düşünüyorum. Hatta If It's Your Last'e benzeyeceğini düşünüyorum çünkü teaser fotoğraflarından gördüğüm kadarıyla öyle. Aynı zamanda kızların saçları eski haline dönmüş, Lisa'nın saçı yeniden kahverengiye dönmüş, Rose'ninki de sarıya. Aslında hepsi çok tatlı ve şöyle istiyorum, Ağustos'un birinde çıksın şarkı, hatta gerekiyorsa Temmuz'a alınsın ama bu pek mümkün gibi değil, üzgün surat. Neyse, sizin beklentileriniz neler aşağı yorumlara yazın. Hepinizi seviyorum Queen Jennie ailesi, görüşürüz.